Adem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, iyi geceler dilerim.
Ne dersiniz, yapay zekaya bu sansürün arkasında İsrail mi var?
E, muhtemelen e, Erkan Bey, çünkü biliyorsunuz her zaman söylüyorum ben, e, sizin önceki programlarımızda da bunu ifade etmiştim. E, Holocaust endüstrisi diye bir kavram var ve bu Holocaust endüstrisi kavramı sinema, e, sosyal medya, reklam, edebiyat gibi alanlarda kendisini özellikle var eden bir kavramsal olgu. Ve bu kavramı kullanan Norman Finkelstein kendisi de bir Yahudi. Özellikle Holocaust'u anlatan, Holocaust'un karşısında duran ne varsa bu sosyal medya, işte yapay zeka, sanal medya, tiyatro, mesela piyanist filmi gibi özellikle ön plana çıkartılan görseller hep bu süreci besliyor. Dolayısıyla bahsettiğiniz bu durumda aslında Holocaust endüstrisinin bir parçası. Fakat bu defa sanki kendi ayaklarına sıkmış gibi bir havaları var. Şimdi neden diyeceksiniz? Şöyle, şimdi biliyorsunuz bu platform özellikle verilerden toplanan bilgilerle yorum yapan bir platform. Yani Grok'a soru sorduğumuzda neticede duygusal olarak cevap vermeyen, aksine verileri rasyonelleştiren bir bağlama sahip. Ve burada ve topladığı verilerle böyle bir şeyin olduğunu ifade etti. Şimdi bu bunu ifade ettikten sonra anladığımız kadarıyla Holocaust endüstrisi hani kendi ayağına sıkmış gibi bir düzleme sahip oldu. Çünkü biliyorsunuz özellikle sonuçlar sosyal medya üzerinden, sosyal medyaya aktarılanlar üzerinden elde edilir ve bu tehlikeli olup olmama kategorilerinde de ayrıştırılır. Burada biz kontrol altına alınan doğru verilerden bahsediyoruz. Yani bu Grok'un ortaya koyduğu verilerin doğru veriler olduğunu ama kontrol altına alınan İsrail tarafından sansürlenen verilerden bahsediyoruz. Kendisi de sansür bıraktı aslında İsrail burada. E, kendi e, sesini duyuran, işte onun katliamcı olduğunu ifade eden bütün yayınları engelleyen sadece burada değil. Biliyorsunuz diğer sosyal medya mecraları da böyle. Yani aslında insan duygusuna sansür e, uygulayan yapay zekaya e, bu defa insan nefreti sansür uyguladı. Tam anlamıyla işin özeti bu. İnsan nefretinin sansür uyguladığı bir yapay zekanın şu an mücadelesini görüyoruz. E, meselenin aslında özeti biraz bu. Fakat e, burada şöyle bir e, mantık var bence. Şimdi biliyorsunuz e, epistemoloji diye bir kavram var. Doğru bilginin kaynağını ya da doğru bilginin ne olduğunu bize anlatır.
Şimdi genellikle doğru bilgi bilimsel olarak elde edilir ama günümüzde doğru bilginin kaynağı ve referansı artık yapay zekaya odaklandı. Yani ileride, hatta birkaç yıl sonra belki biz bütün bilgilerin doğruluğunu sorgulamak için işte bu tür yapay zeka, Grok ve diğer isimlerini hani burada anmayalım, reklam olmasın ama genel yapay zekanın o kategorilerinde ifade ediliyor. Şimdi şöyle bir tehlike var İsrail için. Eğer ileri yıllarda birkaç yıl sonra veya belki de birkaç ay sonra doğru bilginin kaynağını siz yapay zekaya soracaksanız yapay zeka sizi zaten katil olarak kodlamış. İşte bu onlar için esas ve büyük tehlike. Yani bu onların Holocaust endüstrisini de yok eder. Yıllardır üstüne vurguladıkları antisemitizm kavramını da yok eder. Çünkü biliyorsunuz ne söylerseniz söyleyin, hatta o gemi işte filolarının sahilden İsrail'e yaklaşmasını bile antisemitizm üzerinden kodlayan bir katil devletten bahsediyoruz. Şimdi onlar için şöyle bir tehlike ortaya çıktı. Artık görsel üzerinden tanımlanan bir dünyada, biz buna sahnelik dünya diyoruz. Her şey seyircilerin gözü önünde gerçekleşiyor. Ve bu gerçekler bir yerde kaydediliyor. Kaydedildiği bu verilere biz yapay zeka işte deposu diyoruz. Bu depoda kaydedilen veriler yıllar sonra yapay zekanın doğrulama kodlarıyla sunulacak insanlara. Ve bu da hem Holocaust'u hem de antisemitizmi ortadan kaldıracak. Dolayısıyla kendi elleriyle üretilen bir düşmanla şu an karşı karşıyalar. Ben de açıkçası bunun sonucunu çok merak ediyorum Erkan Bey.
Evet. Peki İsrail önümüzdeki süreçte yapay zeka ile ilgili işte Grok sansürlendi.
Yani bununla
Diğer yapay zeka enstrümanları, bunlar için, bunları engellemek için böyle farklı adımlar atma ihtimali var mı? Ya da atabilir mi?
mu e, muhtemelen, muhtemelen yani e, hani e, şey kavramı var, ayartma kavramı var. Bunu bizde sosyal bilimlerde Habermas çok kullanır. Ben ayartılan gerçekliğin e, sosyal medya üzerinden karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Bunu İsrail çok çok yapıyor. Yani işte Gazze'de açlık olmadığını söyleyerek onlara yardım ediyoruz diyor. Bir taraftan işte tırların geçişine izin veriyoruz diyerek görüntüleri dünyaya yaymaya çalışıyor. Yani o kadar çok yalan söylüyor ki, o kadar çok gerçeği ayartmaya çalışıyor ki ben bu yapay zekanın şu an depoladığı katliam verilerinin karşısına başka bir yazılımla ya da başka bir yalan e, e, yapay zekayla, ayartılmış bir zekayla diyelim biz buna, muhtemelen karşı çıkacak. Çünkü yüzyıllardır, hatta bin yıllardır e, tarihsel sosyolojini, bo- sosyolojisini borçlu olduğu iki kavramın, Bu arefede ortadan kalkmasına izin vermemek için elinden geleni yapacak. Bunun için milyarlarca dolar harcadığını zaten biliyoruz. Sinema endüstrisi için, tiyatro endüstrisi için, edebiyat endüstrisi için yalan yalan biyografiler yazdıklarını biliyoruz. Dolayısıyla bu biyografileri sürekli sahnelere döktüğünü biliyoruz ve bunu da görselleştirdiğini biliyoruz. Şimdi karşılarına çıkan bu tehlikeyi bertaraf etmek için bir e, ayartılmış yapay zeka ortaya koyabilirler, olasıdır. Yani İsrail bu anlamda kendisini yok edecek bir teknolojik yapıyı teknolojik bir sansürle muhtemelen karalamaya çalışacaktır. Ee, insan öldüren, kan döken, e, öldürmede cinsiyet ayrımı yapmayan, yaş ayrımı yapmayan bir katil yapının bunu yapması da muhtemeldir Erkan.
Peki, şimdi burada şunu görüyoruz. Siz girişte biraz da özetlediniz. Ee, bir Siyonizm var, bir Siyonist lobi var ki Batı'yı tamamen etkisi altına almış. Batı yönetimlerinden bahsediyoruz. Bu öyle bir noktadaydı ki e, soykırım bir buçuk yıldır devam ediyor. Bir buçuk yılın sonunda artık e, Batılı devletler, yönetimler kendi halk hareketlerini de göz ardı artık edemediler ve e, belli başlı adımlar atmaya başladılar. Bunun başında e, Filistin'i tanıma kararları geldi. Geldiğimiz süreç içerisinde ama bir cümlede dahi e, bir yapay zekanın e, sansürlenmeye çalışıldığı ve buna da etkisinin olabildiğini gördük İsrail'in, İsrail lobisinin. E, tüm bu baskıyı Batı, koca bir Batı, pek çok batılı ülke, içinde Amerika Birleşik Devletleri'nde sayabiliriz. Bu baskıyı nasıl kurabiliyor? Özellikle geleneksel medya üzerinden. Şu an Batı'da baktığınızda e, batılı halklar soykırımı sosyal medya üzerinden görüyorlar. Geleneksel medyada buna fazla yer verilmiyor Batı'da. Bunu biliyoruz. Hangi enstrümanları kullanarak bu kadar, yani bir avuç Yahudi lobisi, Siyonist lobi, milyonlarca insanı, milyonlarca insanı yöneten batılı hükümetleri etkisi altına alabiliyor? Hangi enstrümanlar bunlar?
Aslında